Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Temu'dan almış olduğum kolilerimi bir açalım ve bir bakalım ürünlerimiz nasılmış ve ben neler almışım, aldığım şeyler işime yarayacak mı, memnun kalacak mıyım? Hep birlikte görelim. O halde hemen videoya geçelim. Keyifli seyirler. Evet arkadaşlarım, ben Temu'dan alışveriş yapma konusunda aslında birazcık ön yargılıydım. Çünkü sosyal medyada gezinirken hep şöyle başlıklara rastlamıştım. Temu dolandırıcı mı? Temu alışverişim geldi mi? Veya Temu'dan nasıl sipariş verilir? Hani Temu'dan nasıl sipariş verilir diye bir başlığı gördüğümde Temu'dan sipariş vermek zor olmalı ki insanlar bunu açıklamış diye düşünmüştüm. Oysa arkadaşlarım hiç de zor değilmiş. <laughs> Temu aplikasyonunu indirdiğimizde beğendiğimiz ürünleri seçiyoruz ve Temu bizi kesinlikle yönlendiriyor ve çok kolay bir şekilde alışverişimizi yapabiliyoruz. Hatta şöyle arkadaşlarım, sizinle Temu deneyimimi tüm açıklığıyla paylaşmak isterim. Şöyle ki ben bu Temu siparişlerimi Mart ayının son haftasında vermiştim. yedi ila on gün sonrasında bir mesaj geldi bir Türkiye'deki kargo firmasından. Gün içinde size ürününüzü teslim edeceğiz diye bir mesaj geldi. Ve ben de o gün bütün gün evde beklemiş olmama rağmen ürünler bana gelmedi. Ertesi gün ürününüz teslim edildi diye bir mesaj geldi. Ve buna çok şaşırdım. O kargo firmasını düzenli olarak aradım. İşte o aradığım yer burası değil dedi. Bir numara verdi. O verdikleri numarayı aradım. O burası değil, şunlara dedi. O numarayı aradım. Kargo firmasıyla maalesef sorunumu çözemedim. En sonunda ben de Temu'nun müşteri temsilcisine yazdım bu durumumu. Ve Temu bana o siparişimin olanlarını tekrar gönderdi, olmayanlarını da parasını iade etti. Ve ben biraz daha bekledim ki o ürünler de bana gelsin, hepsinin birlikte kargo açılımını yapalım diye arkadaşlarım. Ve ben bu deneyimimden yola çıkarak sizlere Temu'nun son derece güvenilir olduğunu söyleyebilirim. Ve şöyle arkadaşlarım, ben size şu anki alışveriş limiti hakkında da bir şeyler söylemek isterim. Az önce baktığımda arkadaşlarım minimum alışveriş tutarının beş yüz otuz lira ve maksimum alışveriş tutarının ise bin iki yüz altmış lira olduğunu gördüm. Ve tabii ki bu iki tutarın üstüne de devletin almış olduğu yüzde altmışlık vergi ekleniyor. Sonrasında ödememizi yapıyoruz ve daha sonra bizden hiçbir para talep edilmiyor. on üzerinden bir puan verelim arkadaşlarım. Ona göre de en sonunda bakalım memnun kalacak mıyız alışverişimizden yoksa kalmayacak mıyız? Hadi o zaman hemen açılışa geçelim. Evet arkadaşlarım, öncelikle bu küçük poşetten başlamak istiyorum. Evet arkadaşlarım, bu poşetten şöyle küpeler çıktı. bir, iki, üç, dört, beş parça.
Şöyle bakalım güzel mi? Evet, çok tatlı. Şöyle arkadaşlarım. Küpemizin bir tanesi bu şekilde. Diğerleri şöyle. Ay, çok güzel görünüyor. Ve bakar mısınız? Gerçekten kaliteli. Şöyle arkadaşlarım. Evet, çok güzel. Çok güzel. Ve şöyle. Sonuncu küpelerimiz de. Evet, bu şekilde arkadaşlarım. Gerçekten çok şirinler ve ben bu küpelerin kalitesine son bir şöyle bakayım elimde ve son derece de uygun bir fiyata almıştım. Şöyle arkadaşlarım, gerçekten çok güzeller. on üzerinden on veriyorum çünkü bakar mısınız, benim aldığım Zara'dan veya Mango'dan aldığım küpeler de bu küpelerden çok farklı değil. Gerçekten kaliteliler ve çok güzel duruyorlar. Ben bu küpelere on üzerinden on veriyorum. Evet arkadaşlarım, almış olduğum bir başka ürün de şöyle bir oda termometresi. Evet, şöyle alttan bantını çektiğimde termometre çalışmaya başladı. otuz bir derece diyor. Umarım bu kadar sıcak değildir. <laughs> Ama olabilir. Bugün gerçekten hem hava güneşli hem de sıcak bir gün. Evet. Şöyle arkadaşlarım. Kesinlikle işe yarayan bir şey. Evimde de böyle bir termometreye ihtiyacım vardı. Şöyle koyalım masamıza. Evet arkadaşlarım. Evet, almış olduğum bir başka şey de telefon kılıfı. Şöyle bir telefon kılıfı, üstünde böyle bir kütüphane deseni var. Ama hani biraz fazla plastik plastik duruyor ve siyah renk de aslında güzel değilmiş. Daha güzel bir şey tercih edebilirdim. Ee, bu telefon kılıfına puanım sekiz. Çünkü kalın bir kılıf. Hani telefon düştüğünde kırılmasını falan engelleyebilir. Ama görüntü olarak çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Puanımı da estetik olarak e, Görüntüsünden kırdım. on üzerinden sekiz veriyorum bu telefon kılıfına. Bakalım bunda neler varmış. Evet, evet, Smart Watch diyor. Arkadaşlar benim Apple Watch bir saatim vardı ve ben onu bir şekilde kaybettim. Ee, en son evde gördüğümü hatırlıyorum. Evde her yere baktım ve bulamadım. Tekrar bir Apple Watch almak istemedim. O yüzden de bir denemek istiyorum. Şöyle çok uygun fiyatlı bir smart, akıllı bir saat bulmuşken zaten benim için önemli olan hani ne kadar kalori yaktım, ne kadar koştum veya ne kadar yürüdüm. Bunlar hakkında bilgi almak ve belki bir de hani gelen aramaları falan eğer telefon gösteriyorsa benim için yeterli olacaktır. Bakalım nasıl bir ürün. Evet arkadaşlarım, şöyle bir saat. Kordonu bu şekilde böyle gayet plastik görünüyor. Hani plastik olması normal ama belki ben güzel bir renk seçmedim, bilemiyorum. Hani resimde biraz daha estetik görünüyordu ama <laughs> ne yalan söyleyeyim. O kadar estetik gelmedi şu an gözüme. Evet arkadaşlarım, akıllı saatimiz de bu şekilde. Şöyle kordonu bu şekilde ve burada şarj etmek için de şöyle kablosu, kablosu mevcut. Bunu bir bakacağım. Burada kullanım kılavuzu da var. Bakalım memnun kalacak mıyım? Kaç veriyorsun derseniz, yani bu saate e, henüz çalıştırmadığım için bir puan vermek istemiyorum. Belki çok iyi olabilir. Hani beklediğimden çok daha e, detayları olabilir. Çok daha işe yarayabilir. Ya da beklediğim kadar bile işe yaramayabilir. O yüzden haksızlık yapmak istemem. Saat için bir puan şu anda vermiyorum. Bir sonraki alışverişimde memnun kalıp kalmadığımı sizlerle mutlaka paylaşırım. Evet arkadaşlarım, önümüz yaz ve ben de yazın giymek için, özellikle tatil yaparken giymek için şöyle bir üst Ve şöyle de bir şort etek aldım. Hani yazlıkta falan bence çok güzel olabilir diye düşünüyorum. Bunu da bir deneyip bir bakacağım. Evet ve şöyle kilitli poşette gelmiş olması da çok güzel. Daha sonra ben bu kilitli poşetleri dolapta ürün sattığım zaman kullanıyorum. Ben de böyle ürünlerimi yıkıyorum, ütülüyorum ve bu kilitli poşetlerin içine tertemiz koyuyorum. Gerçekten çok işime yarıyor. Bu kıyafete şu an on üzerinden sekiz veriyorum arkadaşlarım. Evet. Bakar mısınız küpelere? Ben küpe delisiyim. Çok seviyorum. Ve böyle uygun bulduğum için de şöyle almışken <laughs> biraz abartmışım sanırım. Evet arkadaşlarım ve ben e, koşu yapmayı çok sevdiğim için ayakkabılarım çok çabuk e, eskiyor. Dedim ki uygun fiyatlı bir ürün alayım. Şöyle bez bir ayakkabı aldım. Altı bu şekilde arkadaşlarım. Görünüşü gayet şık. Ve ben spor yaparken bu ayakkabıları bir denemek istiyorum. Belki de memnun kalacağım. Çünkü en son aldığım markalı ayakkabım üç ay gibi bir sürede hemen eskidi. Ve bakın görüntüsü de bence gayet hoş. Arkasında fashion yazıyor. Evet, hani öyle bir böyle fake bir isim yazmaması benim için kesinlikle bir artı. Çok güzel. Bir deneyeceğim, bir bakacağım. Eğer memnun kalırsam bir sonraki Temu alışverişimde mutlaka sizinle paylaşırım. Video çekerken kullanmak için de şöyle bir ışık aldım ve tripod var. Umarım bundan da memnun kalırım. Evet arkadaşlarım, hemen küpeleri açalım. Bu kadar çok görünmüyordu. Ya da ben fark etmedim bu kadar çok küpe olduğunu. Evet arkadaşlarım, hepimizin bildiği gibi bu küpeler bir süre sonra kararıyor. O yüzden de böyle çoklu olması bence çok iyi. Çünkü bütün yaz şöyle değişik değişik takabilirim ve kararsa bile hani çok problem olmaz. Çünkü zaten çok uygun fiyata aldım.
Aa, inanamıyorum. Arkadaşlarım bakın şu küpelerle bendeki küpeler aynı ve ben bunu Zara'dan almıştım. Şöyle bakar mısınız? Şu küpeler de çok güzel. Şöyle farklı farklı. Hepsi birbirinden güzel ve şöyle gerçekten son derece şık küpeler. Aynı şekilde buradaki küpeler de öyle. Hem farklı modellerdeler hem de son derece şık. Evet, çok tatlı. Burada da biraz daha küçük ebatlılar var. Bunlar da çok güzel. Şöyle üç parça arkadaşlarım. Gerçekten ben hepsini çok beğendim. Çünkü hepsi birbirinden farklı modelde ve farklı ebatta, farklı şıklıkta. on üzerinden on veriyorum bir küpe sever olarak. <laughs> Evet arkadaşlarım, şimdi bu büyük poşeti açalım. Bakalım neler varmış içinde. Şöyle bir, iki, üç, dört ve beş parça ürün çıktı. Bakalım bunlar neymiş? Arkadaşlarım öncelikle şöyle bir küpe aldım. Şurası için. Evet, böyle duruyor. Gerçekten çok hoş. on üzerinden sekiz veriyorum arkadaşlarım. Ve şöyle bir kılıf. Bu çok güzel. Şöyle bakar mısınız? Ne kadar güzel, ne kadar doğal bir pırıltısı var. Gerçekten çok hoş, çok şık. on üzerinden on. Evet arkadaşlarım, şöyle bir çanta aldım. Bakar mısınız? Böyle tam bir yazlıkta şöyle güzel, şık, tatlı bir kıyafetin üzerine alabileceğimiz böyle birazcık kokoş bir çanta. Çok tatlı. Ama eğer istersek şöyle kurdalelerini kaldırabiliriz. Bence şöyle çok tatlı oldu. Tek tarafındaki bir kurdale. Bakar mısınız? Çok şirin. Şöyle. Ah, hatta üstümdeki kıyafetle de hoş oldu. Şöyle arkadaşlarım, şöyle taksam. Evet, gerçekten çok şık.
Kokusu var mı derseniz çok fazla yok. Beni en çok endişelendiren e, böyle hani yoğun bir plastik kokusu olur mu acaba diye düşünmüştüm. Ama evet biraz var ama öyle hani ben bu çantayla içeri girdiğimde içeriye böyle bir plastik kokusu yayılmaz. O kadar yok. Ve birazcık havalanırsa bence o olan koku da gider diye düşünüyorum. Çantamızın şöyle kulbunu da takalım. İçinde böyle bir şey var. Hani çok da küçük değil. Bayağı cüzdanı, telefonu, hatta küçük bir makyaj çantasını içine alır. Şöyle kullanabileceğimiz gibi bu şekilde de kullanabiliriz. Gerçekten beğendim ve bu çantaya puanım on üzerinden sekiz. O da hafif bir kokusu olduğu için. Yoksa bu kurdaleleri falan gerçekten çok şirin. Şöyle arkadaşlarım. Çok tatlı. Özellikle genç kızların çok beğeneceğini düşünüyorum bu tür çantaları. Şöyle arkadaşlarım. Evet, bakalım burada ne varmış. Evet, şöyle bir penye aldım arkadaşlarım. Şuradan da şöyle kısaltılabiliyor tek tarafı. Bayağı güzel. Hani böyle bir taytın üstünde veya şortun üstünde de gerçekten hoş durur. Yakası şöyle kayık yaka. Kollarına bakar mısınız? Çok seviyorum bu kolları. Ve çok güzel böyle yumuşacık bir kumaşı var. Çok beğendim. Üstümde nasıl durur bilmiyorum. Ama şu anki görünüşüne benim puanım on üzerinden on üzerinden on arkadaşlarım. Gerçekten yumuşacık. Hani sanıyorum ki pamuktan yapılmış. Gerçekten çok güzel. Evet. Bu da böyle. Ve bakalım son paketimizde ne var? Evet arkadaşlarım, buradan da böyle çok tatlı bir çanta daha çıktı. Evet. Ben çantalarımı genellikle Zara'dan veya Mango'dan alıyorum. Ee, ve memnunum yani o çantalardan. Ama şu an Zara ve Mango çantaların fiyatlarının da hani ne kadar olduğunu düşünürsek böyle bir denemek istedim Temu'dan. Çünkü Temu çantaların fiyatları gayet uygun.
Şöyle arkadaşlarım, bakar mısınız? Burada da böyle çok tatlı bir charm'ı var. Şöyle bir anahtarı ve böyle bir tenis raketi. Gerçekten çok şirin. Bu çantaya puanım yine on üzerinden on. Çünkü gerçekten gerek charm'ı olsun, gerek çantanın kalitesi olsun. Hani gerçekten güzel ve öyle bir kokusu da yok. Hafif bir kokusu var. O da hani bir gün dışarıda kalsa geçecek. Çünkü bazen hani bilirsiniz arkadaşlar, böyle bir plastik terlik almaya falan gittiğimizde bir dükkana ayağımızı basarız ve inanılmaz bir plastik kokusu gelir burnumuza. Kesinlikle öyle bir kokusu yok. Çok hafif bir kokusu var. O da böyle yaptığımda. Böyle alıyorum. Buradan bir plastik kokusu almıyorum. Hani bir gün şöyle dışarıda kaldığında o da geçecek ve gerçekten çok hoş değil mi sizce de? İçinde şöyle göstereyim arkadaşlarım. Bakın burada hani öyle uyduruk falan da değil. Şurada bir fermuarı var. Ve böyle. Gayet içinin astarı falan hani şöyle güzel fermuarı, fermuarının rengi. Çok hoş. Çok güzel. Evet. Çok beğendim. Hatta bunu buradan alıp ön tarafa da takabiliriz. Çünkü şurada bir markasının ismi burada yazıyor. Eğer markasının ismi görülsün istersek böyle kullanabiliriz. Bence görünebilir. Hiç problem değil. Gayet hoş. Çünkü hani burada mesela Guess yazsa veya burada Chanel yazsa beni rahatsız eder. Çünkü ben bunu Chanel'den almadım. Ama burada hani böyle lüks bir marka ismi yazmadıktan sonra beni hiç rahatsız etmez. Ve gerçekten çok şık şöyle. Evet, çok tatlı. on üzerinden on veriyorum bu çantaya da. Şöyle şuraya koyalım aldığımız ürünleri. Buraya bir sereyim. En son onlarla birlikte size veda edeyim. Evet arkadaşlarım, benim Temu alışverişim bu şekildeydi. Gerçekten memnun kaldım ve Temu'dan insanların neden sürekli alışveriş yaptığını şimdi daha iyi anlıyorum. Çünkü hani iş görecek ürünler ve verdiğimiz paraya değer mi derseniz bence değer arkadaşlarım. Gerçekten son derece uygun fiyata aldığım şu küpelere bakar mısınız?
Yani bu toplam verdiğim paranın belki üç katını verirdim sadece bu küpeye veya sadece şu küpeye, şu küpeye. Çok uygun fiyata aldım ve çok mutlu oldum. Hani ben bu yaz hiç küpe almasam bu küpeleri takarak bütün yazı son derece kokoş bir şekilde geçirebilirim. Ondan hiç şüphemiz yok ve gerçekten kaliteli görünen şık ürünler. Şöyle. Çok mutluyum. Siparişimden çok memnun kaldım. Temu'dan alışveriş yapmaya devam edeceğim. Hatta biraz daha böyle kıyafetlere falan yönelmeyi düşünüyorum. Çünkü çok farklı şeyler gördüm ve onları çok güzel bir şekilde kombinleyebileceğimi düşünüyorum. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videomu beğenerek izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda buluşalım arkadaşlarım. Hepinizi çok seviyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sevgiler. Bu arada küçük bir sürprizim var. Bir Paris vlogu gelebilir çok yakında. O halde arkadaşlarım görüşmek üzere. Hoşça kalın.